İyi günler. Yemekevi.tv'den merhabalar efendim. Ben Hacı Bozanoğulları'ndan Alaaddin Usta. Size bugün al biber rulosu hazırlayacağım. Evet, al biber rulosu için malzemelerimiz közlenmiş al biber, soğan, dilimlenmiş siyah zeytin, çarliston biber, maydanoz, kırmızı renk biberi, karabiber, sarımsak, ceviz ve yağımız. En son servis yapacağımız zaman üstüne atacağımız peynirimiz de hazır durumda. Şu anda yapılışına başlıyoruz efendim. Önce soğanlarımızı ince ince vazo şeklinde kıyıyoruz. Çok ince kıydığımız zaman soğan piştiği zaman soğan belli olmuyor. Çünkü piştiği zaman kayboluyor soğan. Evet, çarliston biberimizi doğruyoruz ince şekilde. Bunları doğradıktan sonra sarımsağımızı doğruyoruz. Sarımsağı herkes sevmeyebilir ama sarımsak ayrı bir lezzet verdiği için katabiliriz. Sarımsağımızı da doğradıktan sonra tavamız hazır. Şu anda. Evet, bunları pişirmek için ocağımıza koyuyoruz. Soğan, biber ve sarımsak karışımını pişmesi için ocağımızın üzerine koyduk. Yağımızı ilave edeceğiz tabi. Dilimlemiş olduğumuz zeytini daha ince bir şekilde dilimleyip içine atacağız. Biraz daha pişirdi soğanımız ve sarımsağımız piştikten sonra. Zeytin sevmeyen olabilir. Zeytin koymayabilirsiniz de. Ama içine peynir, ufak ufak peynir parçaları da koyabilirsiniz zeytin yerine. Maydanoz, biliyorsunuz maydanoz çok önemli bir bitkilerimizden. Çok faydası olan bitkilerimizden. İsteyen zevke göre dereotu da koyabilir. Soğanları iyice erittikten sonra içine zeytinini atacağız ve baharatlarını koyacağız. Renk vermesi için ben sadece içine biraz kırmızı biber atacağım. Eğer seven olursa, acı isteyen tabii ki olabilir. Acı koyabilir içine, acı pul biber koyabilir. Evet, soğanlarımız olmak üzere. Yanmaması için altını kıstık. Şu anda soğanlarımız oldu. Evet, içine hazırlamış olduğumuz zeytini, ince kıyıp hazırlamış olduğumuz zeytini atıyoruz. Ve biraz, evet, kırmızı renk biberimizi içine atıyoruz. Çok hafif karabiber atıyoruz. Bunları tekrar karıştırıyoruz. İyicene birbirine yesin diye. Biliyorsunuz yemekte baharat çok önemli ve lezzet verir. Evet, hazırlamış olduğumuz içimiz şu anda hazır. İçine biraz daha maydanozu, kıymış olduğumuz maydanozu ilave ettiğimiz zaman sarılmaya hazır vaziyete gelecek.
Tek içimiz şu anda hazır. Hazır durumda olduğu için ocağımızı kapatıyoruz ve biraz soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğuduktan sonra közlenmiş biberlerimizin içine hazırlamış olduğumuz içi rulo halinde saracağız. Evet, şu anda hazırlamış olduğumuz içimiz soğumuş durumda ve saracağız. Evet. Közlenmiş al biberimizi şu anda ikiye ayırıp ortadan bölerek saracağız efendim. Zeytinyağlı dolma gibidir aynı. Sarması da çok basit olur. Evet. Şu anda sardık. Küçük olanları da büyük bir şekilde yan kısmından bir parça alarak biraz küçülterek sarabiliriz. Şu anda damak zevkinize göre kaç tane yerseniz, yiyebilirseniz o kadar sarabilirsiniz. Şu anda servis yapacağız. Evet, Yemekevi.tv için hazırlamış olduğumuz al biber rulosu servise hazırdır. Afiyet olsun.